Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk dediği gibi ahlaklı ve işini iyi yapan biri olmaktan yanayım. Hani futbolcunun da ahlaklısı diyor ya işte. Sanatçının da aynı şekilde. Tanga giyip bir arkadaşım bir tanesi çıkıp da bir milyon takipçisi var. Benim hala yüz yüz küsür bin diye yanlış hatırlamıyorsam. Ama orijinal. Ama orijinal. Bir şey paylaştığımda hepsi müdahil olabilen insanlar. Çakması yok, bir şeyi yok. Doğal, herkes sohbet edebiliyoruz. Sosyal medyanın iyi şartlarda kullanabiliyorsan ne mutlu. İyi şeyler verebiliyorsan sosyal medyada doğrusundur. Çok yanlış şeyler verip yanlış yollara itenler de var gençlerimizi ya da insanlarımızı. Ben Atatürkçüyüm. Dibine kadar Atatürkçüyüm. Benim kırmızı çizgim. Aşığıyım. Allah gani gani rahmet eylesin. Ben Atatürk'ün bir askeri, bir genci, bu vatanın bir ferdiyim ve aynı zamanda ben bu ülkenin bir gazisiyim. Bundan da şeref duyuyorum, mutluluk duyuyorum. Gönülden yad ediyoruz. Unutmadık, unutmayacağız da. Bizim için önemli olan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'tür. Onun getirmiş olduğu cumhuriyetimizdir, bayramımızdır, zaferlerimizdir. Bunları unutmak bize vatana ihanet gibi gelir. Vatana ihanet gibi gelir. Ben şahsen böyle düşünüyorum. Benim kendi görüşüm. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk dediği gibi ahlaklı ve işini iyi yapan biri olmaktan yanayım.